Evet Bereket T V izleyicileri, üçüncü ve son bölümde beraberiz. Ee, ama ben çok mutluyum. İki tane e, arkadaşımla, bir abimle, bir kardeşimle çok keyifli bir benim açımdan sohbet oluyor. Bu işletmeyle ilgili de bir miktar daha bilgilenmiş oluyorum bu bahaneyle. Zaten işletmeyi biliyorum ama e, bugüne kadar konuşmadığımız konuları da konuşuyoruz. Programın ilk ve ikinci bölümünde, konuklarımızla beraber olduğumuz ilk e, ikinci bölümünde, e, burada kendi bakış açıları açısından damızlık seçimiyle ilgili konuları konuştuk. E, bunlarla ilgili e, kendi bakış açılarına göre önemli kriterleri kendilerini dinledik. E, burası, e, yani sizlerle tabii program aralarında da konuştuk. Damızlık satışı falan herhalde değil mi?
Bizim zaten asıl ana faaliyet konumuz e, damızlık süt sığır yetiştiriciliği.
Üretiyorsunuz bunu ama bunu yapma amacınız e, şimdi süt üretmek mi sadece yani?
Tabii.
Üretelim.
Ve aynı zamanda damızlık düve yetiştiriyoruz biz.
Yetiştiriyorsunuz.
Evet, kendi buzağlarımızı, kendi genetik e, ilerletiyoruz ve belli bir doygunluğa biz ulaşmış durumdayız şu anda işletme kapasitesi yönünden.
Yapınızı ilerletiyorsunuz. Evet. Ha. Yani
E, reforma yani yüzde on civarında reformimizi yapıyoruz biz her sene.
evet.
Ee, bunun devamında da artık fazla gelen damızlık düvelerimizi de satışa çıkartıyoruz.
Yani sürünüzün daha fazla büyütmek istemiyorsunuz.
Yani yeterince büyüdük zaten şu anda kapasite olarak.
E tabi. E, o yüzden bundan sonra artık, peki bu satış, ben hani işletmede iki cins hayvan gördüm.
Evet.
E, Niyazi abiye dönüyorum bu sefer de. Bu iki cins hayvan hangisi? Yani Holstein de var.
Holstein de var hocam.
Sarı sarı e, kız
Evet. <laughs>
Black
dedik. Black, sarı alaca da var.
Sarı alaca da var. Bir de evet.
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 Simental.
Simental. Evet.
Simental de var.
Sütçü etçi karakterli.
Tabii, tabii.
Evet. İkisi de mi satılacak yoksa
İkisi de e, siyah beyaz alaca e, kendi kontenjanımız bittikten sonra satış yapacağız.
sat, satış yapacaksınız?
Satış yapacağız.
Valla ben hani gözüm kapalı alırım. Bir Avrupa Birliği onayı var. Şey var.
Ağrı işletmemiz var.
E, ağırlık var. Bir de hani süt verimlerine şöyle bakarım ben her geldiğimde.
Evet, evet.
Birbirine çok yakın. Yani şu an işletmenin e, gerçekçi rakamları konuşalım.
Çok yakın.
otuz dört var, otuz üç buçuk otuz dört litre civarında bir ortalaması var değil mi günlük ortalaması?
Evet, yaz sezonunda bu şekilde.
Süt ya, yaz sezonunda. Kışın kaç oluyor Mustafa Kemal?
otuz altılara yani
Biraz mikrofonu azıcık sana alalım. Evet.
e, kışın otuz altılara kadar
Peki bu ne kadar zamandır böyle gidiyor bu süt verimleri?
yaklaşık yedi ay bu şekilde devam ediyor. beş ayda otuz dört civarında sene ort.
Bu yaz, yaz sezonunda bir miktar tabii sıcaklığında, burası İzmir sıcak bir bölge, böyle gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben de tabii kayıtları zaman zaman üç beş ayda bir sizle hani karşılaşıyoruz. Ben bizzat da geldiğimde oluyor. O zaman da görüyorum. Bu işletmenin en büyük özelliklerinden bir tanesi hayvanların süt verimleri birbirine çok yakın. Burada rasyon düzenlemek benim için çok kolay. Sağmallara bir tane <laughs> rasyon yapmak yeterli oluyor. Çünkü yani on kiloluk hayvanla elli kiloluk hayvan diye bir şey söz konusu değil. Genellikle hep böyle otuz, otuz beş, kırk değil mi? O civarlara
Evet. Zaten sürü yönetimini biz bu şekilde,
toplanmış yani. Bunu siz özel olarak mı ayarladınız yoksa baştan beri mi böyle?
evet, yani sürü yönetimini biz bu şekilde ilerletiyoruz. Yani süt verimlerini birbirine yakın şekilde tutuyoruz.
He.
Zaten gruplandırmamız da.
Yani reforme kurallarınızdan bir tanesi bu mu?
Tabii ki. Evet.
Peki başka reforme kuralınız var mı? Yani neler, mesela yüzde on bana çok düşük gibi geldi. Düşük bir rakam. Çünkü ben e, arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Yani yüzde on reforme demek her sene diyelim ki burada kaç sağmal var şu anda?
Şu anda altı yüz sağma.
altı yüz sağ, altı yüz sağmal var. Yani altmış tane sağmal bu işletmeden dışarı ayrılıyor değil mi?
Evet. Evet. Ayrılıyor. Tabii. Tabii hocam.
Ee, ben hani etraftan duydum yüzde yirmi diyorlar, yirmi beş diyorlar. Yok efendim Amerika'da otuz beş diyorlar ki bu rakamlar doğru.
Doğrudur.
Ama Türkiye şartlarında bu tip işletmeler genellikle yüzde yirmi civarında reforma yaptım diyor.
Oralar.
yüzde yirmi yirmi beş civarında.
Evet. Evet.
Siz yüzde on diyorsunuz.
Yüzde on. Yüzde on hocam.
Demek ki e, reforma yapacak hayvan bulamıyoruz yani.
Biraz reformede tabii
Hayvanlar o kadar iyi.
İşte, işte o da var çünkü e, hakikaten süt verimleri yüksek hocam.
<laughs>
Yani bir süt veriminden ne zaman düşerse kesimi yaptıralım diye bekliyoruz. Kolay kolay düşüremiyoruz. İnanın buna.
Yani şeye gitmiyor. Yani kuruya, yüksek verimle mi kuruya geliyor hayvanlar?
Tabii kuruya.
Evet, evet Mustafa Kemal. Biraz senden, evet.
e, bizim sağlan gün sayımız S G S, evet, yüksek olduğu dönemlerde de biz zaten yirmi dört yirmi beş litrenin altına inmiyoruz.
Ha, S G S diyoruz. Sağımda geçen gün sayısı, evet. Ha, bireysel ortalama, genel ortalama değil de bireysel mesela hayvan dört yüz gündür sağılıyor.
Tabii ki. Bireysel ortalama için söylüyorum.
Var mı öyle hayvanınız?
Evet. Tabii ki oluyor.
Arada çıkıyordur tabii. Evet.
Evet.
Hı.
Ee, bu hayvanlarda yine süt ortalaması yirmi beşin altına inmiyor.
Kuruya çıkaracağım ben.
Kuruya yani biz zaten e, iki yüz otuz günlerde, gebeliğinin iki yüz otuzuncu günlerinde kuruya çıkartıyoruz.
Tamam. Evet. Yani o günlerde ortalama kaç kilo sütle kuruya geliyor?
yirmi beş civarında kuruya çıkartıyoruz, yirmi beş litre.
Bu çok çok yani şaşırtıcı rakamlar bunlar.
Zaten bizde hem reforme oranımızın düşük olma nedeni de bu.
Yani reform edecek. <laughs>
Hem bir de e, biz yeni bir işletmeyiz aslında. Genç bir işletmeyiz.
Diye kaç yıl oldu?
beş senelik bir işletmeyiz henüz.
beş sene, doğru, doğru.
E, bundan önce arkadan gelen bir sürümüz olmadığı için reformeyi de biz biraz az yapıyorduk.
Ha, yani reforme edilebilecek hayvan olsa bile diyelim ki biraz da bunu kriterlerimiz gevşekti.
Evet.
Onu söylemeye çalışıyoruz.
Tabii ki çok gevşekti.
Evet.
Yani bundan sonra zaten süt verimimizin bu şekilde ilerlemesi de yıldan yıla bunun sayesinde. Artık reformeleri daha keskin yapabiliyoruz. Daha e, nasıl söyleyeyim, Ufak şeylerde kesebiliyoruz.
Ha, tamam. Daha dikkatli bakıyoruz yani. Daha çok böyle hani gözünde kaşı var, kaşın üstünde göz var, işte şu var deyip e, detaylı giriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki e, bu yüksek süt verimi, yani Türkiye şartları için konuşuyoruz tabii.
Daha dar alanda.
E, ben de hani gayet iyi görüyorum ve e, gezdiğim işletmeler içerisinde hani ilk beşe hatta bir ilk sıralara rahatlıkla koyabileceğim bir yer. Hem yönetimsel olarak hem süt verimi açısından. E, bakım ve besleme ile ilgili bunu hani önemsiyor musun bunu?
Yani bakım ve besleme zaten bir işletmenin en önemli kriteri. Bakım ve besleme.
Evet.
Yani çünkü Türkiye'deki veyahut dünya hayvancılığı için söyleyeyim, e, hastalıkların yüzde sekseni zaten büyük işletmelerde beslenme, metabolizma hastalıklarıdır.
Evet, evet, evet.
Beslenmeye bağlı. Zaten metabolizma hastalıklarınız ne kadar düşük olursa işletme o kadar iyidir.
Şimdi işletmenin oldukça yüksek süt verimine sahip. Türkiye şartları için konuşuyoruz bunu. E, reform oranları da buna rağmen düşük. E, hayvanlar süt verimleri birbirine yakın. Kuruya çıkacak hayvan bile yirmi dört yirmi beş litrelerle e, kuruya geliyor. E, değil mi? Öyle onları söyledin. E, damızlık da yetiştiren de bir işletmesiniz. E, çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Buradaki başarıyı, e, tabii bunun bu başarının belli bir kısmı da genetik. Yani e, hayvan seçimi, tohum seçimi. Bunu da piyasayla e, paylaşabilme adına e, bir miktar hayvanınızı da hem Holstein sürüsünden hem de e, Simmental sürüsünden e, gebe düve olarak değil mi, satışını yapacaksınız.
Evet.
E, burada e, bu başarıyı yakalamada e, bakım ve besleme, e, yani neyi önemsiyorsun en çok?
Yani bakım ve besleme,
E, daha doğrusu bakım besleme deyince senin aklına ne geliyor bu işletmeyle ilgili?
şimdi bizde bakım besleme doğar doğmaz başlıyor.
Ha.
Ee, ağız sütünün doğru veriminden,
Evet.
ee, kulübede bakımından.
Evet.
Çünkü biz amacımız hayvana yüz elli gram kuru madde vermek. Tabii bu biraz daha teknik bir konu oldu.
Tamam. Yani şey olarak süt anlamında diyorsun.
Evet. Ee, biz mama ve süt kullanıyoruz.
Ha, kombine mi kullanıyorsun?
Kombine kullanıyoruz.
Tamam.
Ee, bir kilogram mama kullanıyoruz. dört litre su, sekiz kilo süt. Bu karışımı mix edip e, ve günde üç defa içiriyoruz.
İçirtiyorsun. O, o, yanlış anlama olmasın diye. Çünkü yetiştireceğimiz bu konuya çok merak kulak kabartabilirler.
Şimdi buzağı doğdu.
Evet. İlk üç gün anne sütünü, daha doğrusu ağız sütünü içiriyoruz.
Ee, bu, bu heh, öyle yapalım. İçti ağız sütünü. Evet.
Tabii ağız sütünün de kriterleri önemli bizim için.
Tamam.
Ağız sütünün kalitesine bakıyoruz laktodansimetreyle.
Yoğunluğuna bakıyorsunuz.
Evet, gıda mühendisi arkadaşımız ve sağlık teknisyeni arkadaşlarımız.
Zayıf ağız sütleri çıkıyor mu öyle?
Ee, bazen çıkabiliyor tabii ki yani.
Çıkabiliyor. Hmm. Sulu.
Evet.
Sulu. Evet.
Daha e, kuru maddesi düşük, yoğunluğu düşük çıkıyor.
Tamam.
Bunları içirmiyoruz. Onun yerine e, buzlukta sakladığımız, diğer doğumlarda annelerinden aldığımız kolostrumlarımız var.
Evet, ağız sütleri.
Onları eritip veriyoruz.
Evet.
Ee, daha sonra üç günden sonra tabii içebildiği kadar ağız sütü içirebiliyoruz bu arada biz.
Tamam. Evet.
Yani bunda bir kısıtlama yok. iki litre içsin, dört litre içsin ama ilk doğduktan sonra en az dört litre kolostrumu içirmiş oluyoruz.
Ha, burada bir müsaade bana. Bu hem beni de ilgilendi hem de ben seyircilere buradan mesaj da vermeye çalışayım.
Tabii ki.
Ağız sütünü buzağlara içirme konusunda kesinlikle cimri olmayın. Ağız sütü, az önce bakın Mustafa Kemal çok güzel söyledi. Doğduktan sonra buzağlara ilk iki saat içerisinde yapılan araştırmalar da bunu destekliyor. üç buçuk ila dört litre civarında içirilmelidir. O gün ne kadar veriyorsunuz toplam? Yani ilk iki saatte üç buçuk dört litreyi içirdim.
Ee, ikinci içimini ne kadar içebiliyorsa ama minimum, evet aynı gün minimum ikinci iki buçuk litre içirmiş oluyoruz.
Aynı, aynı gün, hayır aynı gün.
En kötü ihtimalle sondayla içiriyoruz bunu.
Yani o, o gün ne gün içmiş, o gün ne kadar içmiş olur?
Altı buçuk litre içmiş oluyor.
İçmiş günlük.
Evet, minimum.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben hani cevabımı aldım. Allah senden bin kere razı olsun böyle bir e, soruya böyle güzel bir cevap verdiği için.
Evet. Biz teşekkür ederiz hocam.
Çünkü bu konuda gerçekten bir sıkıntımız var. Bu ağız sütünün e, yani diyor hayvana salıyorum bunu diyor.
Evet.
Ne kadar içersin? Ya ne bileyim ben ne kadar içti.
Zaten ağız sütünü doğru verilmediği zamanlarda buzağı ishallerinin yoğunlaştığını göreceklerdir yetiştiricilerde. Ee, çünkü gördük.
Sen gördün mü? Demek ki başına bir iş gelmiş ki bunu söylüyorsun yani.
Evet. Ee, çünkü ağız sütünü yeterince alamadığında immünglobulinler, bağışıklık sistemi, evet antikor, evet.
O bağışıklık maddeleri, antikor diyelim. Ben hani çeviriyorum arada. Tabii ama teknik lafları söyle.
<laughs>
Çünkü bizler teknik lafları da konuşmak zorundayız. Ama bu arada da onları da açıklıyorum ben.
Evet, yani bağışıklık sistemini eğer anneden gelen maternal antikorları,
Evet. Anneye ait antikorları.
anneye ait antikorları e, yavruya veremezsek zaten ortamda bulunan bakteriler var. Zaten var bunlar.
Onlar da
Eğer immün sistem düşerse e, buna bağlı ishaller meydana gelir ve buzağı ölümleriyle karşılaşabilirler.
buzağıyla başlıyor dedin.
Evet.
Ee, bakım ve besleme ile ilgili İşletmenin tamamını düşünüyoruz. Ee, sana göre en önemli yer diye bir yer var mı? Mesela buzağı önemli dedin, Ağustos önemli dedin.
Yani her dönem benim için önemli.
Ha. O zaman o zaman şöyle bir şeye getireyim konuyu.
Her dönem.
Mesela damızlık düve yetiştiriyorsunuz burada. Allah nasip ederse de biz hem hoştan hem şey, kapasitemiz artık doldu. Kaliteli hayvanlarımızın bir kısmını satacağız dediniz. Ee, bizde düve besleme ve bakımı en kötü yapılan iş.
Tabii ki. Yani genetiğiniz ne kadar
Yani nerede küflü, atılacak, onun bunun yemediği, iteleyip kakaladığı malzeme var düvelerin önüne. Kime vereceğiz? Düvelere. Şurada küflü yem var.
çok yanlış.
Kime verelim? Düvelere. Silajın küflü tarafı verdi. Ne yaptın? Attın mı? Yok, düvelere verdin. Ne yapıyorsunuz burada?
Yani biz işletmenin geleceği.
Sağmallara verdin, buzağlara verdin önemi burada da gösteriyor musun?
Tabii ki. Tabii ki. Ya işletmenin geleceği zaten düveler.
Peki neyi hedefliyorsunuz burada düve, düve bakımında, beslenmesinde?
Şimdi genetik e, ne kadar iyi olursa olsun doğru bir besleme programı yapılmadığı sürece genetiğin zaten bir önemi kalmıyor.
Evet.
Bunlar zincirin birer halkaları. Yani beslenme ve e, genetik zaten pozitif korelasyon içinde olan şeyler.
İlişki, pozitif.
Evet, ilişki, evet.
Yani beslenme ve genetik birbirlerinin etkilerini, genetik beslenmesiz, beslenme genetiksiz olmaz.
Çok genetiksiz olamaz.
Hiçbirini tek başına e, inşa edemeyiz. E, bence bu üç bölümlük programın en önemli mesajlarından bir tanesini alıyoruz şu anda. Ben hani otuz yıllık hocayım. Bu mesajı şu an bakın aklıma geliyor. E, Mustafa Kemal'in sayesinde. Genetik beslenmesiz, beslenmede genetiksiz e, olmuyor. Bu da bu programın mesajlarından biri olarak kalsın istiyorum. Ve e, biz artık programın son bölümlerine, son dakikalarına geliyoruz. E, senden bir düve rasyonu burada uyguladım bizzat. Mesela e, nasıl diyelim, tohumlama aşamasındaki bir düveye neler veriyorsun?
üç buçuk kilo mısır silajı veriyoruz.
Günlük yirmi dört saatte üç buçuk kilo.
Evet, evet.
Evet.
Ee, üç kilo konsantre yem veriyoruz. Tabii bu konsantre yemin e, bir kilosu düve yemi, iki kilosu başlangıç yemi.
Bu şey mi? Nedir bu? Evet.
Biz e, gebe bıraktıktan sonra tamamen düve yemine geçiyoruz.
Ha, bu buzağı yemini, buzağı yemi mi bu başlangıç dedi?
Evet, buzağı yemini,
Öyle bir uygulamanız var.
evet.
Peki, evet.
Ee, hayvan başı dört yüz gram P T K veriyoruz, pamuk tohumu küspesi.
Pamuk tohumu küspesi, evet.
beş kilogram da yonca silajı veriyoruz.
Oo, yonca silajı.
Evet, kaba yem olarak sadece yonca silajı ve mısır silajı kullanıyoruz.
Saman, saman.
Hayır.
Bu meşhur.
Saman yok.
Kullanmıyor musunuz?
Hayır.
Oo, bu çok farklı o zaman.
Evet.
Biraz biraz e, bazı yetiştiriciler kızacaklar yani pahalı şeyler kullandın diye. Bunun karşısında ne oluyor? Ne, eskiden ben hani şöyle bir şey açıklayayım.
Bunun karşılığında
Daha farklı bir besleme rejimi vardı. Bunu sonra da bazı talepler oldu.
evet.
Neden? Ne oldu da böyle bir durum oluştu? Böyle bir rasyon oluştu?
Genetik olarak belli bir seviyeye geldikten sonra biraz da rasyon gücü de çok önemli besleme olarak. E, beslenmeyi daha fazla yaptığımız zaman, daha güçlü, düzenli, düzgün bir rasyon uyguladığımız zaman süt veriminin ilk laktasyonda, eskiden ikinci laktasyonda aldığımız süt verimine birinci laktasyonda ulaştığımızı fark ettik.
Bu buzağı ve düvelik döneminde yapıldı ve e, işletme sahibi Firuz Bey de mesela benden şöyle bir şey rica etmişti.
Evet.
Bana dedi, ben çok iyi hatırlıyorum. E, herhalde bir sene falan ol, olmuştur. Belki de geçti, bilmiyorum. Ben dedi Amerika'ya gittiğim zaman dedi veya Amerika'dan hayvanlar geldiği zaman dedi, orada dedi düveleri dedi, bu çağdaki düveleri daha boylu görüyorum, daha cüsseli görüyorum. Ee, böyle bir şey nasıl olabilir dedi. Onun üzerine zaten böyle bir düzenlemeye gittik.
Evet.
Ee, burada hani yetiştiricilerin de dikkatini çekmiş olabilir. Buzağı yemini kullanma sebeplerinden birisi de e, onu hani o rasyona uydurabilmek, rasyonun proteini oranını da yükseltebilmek. Sadece enerjisini değil, yonca silajı da mesela beş kilo kullanıyorsun. Saman hiç kullanmıyoruz. Ee, böyle bir durum söz konusu. Düveyi çok kilo aldırmadan boyuyla beraber büyütmek. Eğer bir hayvanı boyuyla beraber büyütürseniz o şişman olmuyor. Ama sen enerjiyi ver, proteini verme, o hayvan şişman oluyor. Ya da tam tersini denedim ben. Onu da deneyim olarak paylaşayım. Bir düve grubuna hiç enerji vermedim. Yani enerjisini yükseltmeden standart bir enerjiyle yüksek protein verdik. Hiçbir değişiklik olmadı. Ama hem enerji hem yüksek protein ki burada olduğu gibi verdiğimizde hayvanın hem boylu hem yapılı olduğunu gördük. Böyle bir düzenleme oldu. Programımızın artık sonuna geliyoruz. Ee, sevgili Mustafa Kemal, sevgili kardeşim, var mı e, ilave etmek istediğin bir husus?
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık hocam.
Sizin de emeğinize sağlık. Niyazi abi sen?
Çok teşekkür ediyorum.
Yani sen falan, senli benli konuşuyoruz ama hani abimsiniz, samimiyetimizden dolayı evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Tabii tabii tabii. Yıllardır beraberiz. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Yoksa büyük, evet.
Ağzınıza, emeğinize çok sağlık.
Peki. Ben de e, yardımlarınız için e, teşekkür ediyorum. İşletmeye de tabii kurumsal olarak teşekkür ediyoruz. Burada hani önemli e, bilgiler paylaştınız. Bazı ipuçlarını bütün Türkiye'ye dağıttınız. Paylaşım da önemli çünkü. Bunu da önemsiyorum. E, işletmenin nasıl kaliteli bir genetik yapıya sahip olduğunu ipuçlarıyla anlattınız. Bunda hem genetiğin önemli olduğunu hem de beslemenin ikisinin birbirine paralel yürüdüğünü e, gördük. E, aynı zamanda sevgili seyirciler, bu programda en çok damızlık seçimi e, konularında durduk. Damızlık seçiminin öneminden bahsettik. Şöyle bir mesaj verdik sizlere. E, beslenmesiz genetik olmuyor. Genetiksiz de beslenme olmuyor. İkisinin birbirine kombine yürütülmesi gerektiğini, genetik iyileştirmeyle yanında beslenmenin de iyileştirmesini, ama beslenmede de iyileştirme yaparsa genetiğin de iyileştirmesi gerektiğini belirttik. Ee, İzmir'den e, Kaktüs Farm işletmesinden yaptığımız e, program e, sona eriyor. Ben e, dikkatiniz için tüm Bereket T V izleyicilerine teşekkür ediyorum. E, ve ileride daha farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.